Merhaba değerli macera severler. Bugün Rize merkezden sabah saat 6.30'da başladığımız yolumuza Jimny 4x4 ile şu an İncesu Yaylası'na geldik. Çayeli güzergahı üzerinden. Yaklaşık buraya çıkmamız bir 1,5-2 saat zaman aldı. Efsane bir manzara var. İneklerin çan sesleri var. Harika ya. Doğa çok güzel. Çayımızı yudumlayıp manzaraya doyuyoruz. Fatih, nasıl bir yerdeyiz ya? Biraz yorum yapsana.
Çok güzel bir yerdeyiz abi. Yani insanın gidesi gelmiyor.
Çok güzel.
Burada yaşayayım, burada yaşlanayım diyesi geliyor ama maalesef öyle bir imkan da yok.
İncesu mevkiinden Tahpur Yaylası'na doğru giderken şöyle güzel karlı dağların eteklerinde durduk. Şu manzarayı izleyerek içimize temiz oksijen çekiyoruz. Doğaya doğuyoruz. Tahpur Yaylası'na doğru devam ediyoruz.
Sonra oraya çıktık. Çıkalım biz rahat alanı bulalım. 2900 metrelere kadar çıktık. Burada ilginç bir buz gördük böyle. Rüzgardan mı artık neyden? Böyle ip gibi olmuş. Buz ama yani. Eyvallah. Verçenik zirve. Kaçkar zirve şurası. Şurası Verçenik. Şu manzaraya bakın işte.
Tam telefon bir ani şey oluyor ya.
İşte kolu mu?
Çamlıhemşin ilçesine bağlı Tahpur Yaylası'ndayız. Burası Türkiye'nin en yüksek rakım seviyesine sahip yaylası olarak biliniyor. Aracımız Suzuki Jimny 4x4. İyi işler çıkartıyor. 2023 8 Ekim taze karlar.
Karşımızda Verçenik Dağı, altında Verçenik Yaylası, Verçenik Vadisi, Baş Yayla, Çiçekli Yayla. Hemen altımızda 3000 metre rakımlı Türkiye'nin en yüksek Tahpur Yaylası. Biz Tahpur Yaylası'ndan aracımızla bir 150 metre daha tırmandık. Aracı orada bırakarak yaya olarak bu tepeye geldik. Termosumuzla, cam bardağımıza sıcak sıcak hür çaylarımızı koyarak burada manzara eşliğinde çayımızı yudumluyoruz.
30 dakikalık bir yürüyüşle şu gördüğünüz arabanın oradan bu sırta kadar yürüdük ve göller bölgesine ulaştık. Daha doğrusu göller bölgesini gören bir sırttayız. Kendimize bir tane fotoğraf çekeceğiz diye kurduğumuz setup. Bu mevcuttaki en büyük göl burası. Şurada bir tane var. Şu arkada iki tane daha var. Bir tane de bunun önünde vardı küçük. Yanlış hatırlamıyorsam. Buraya aslında Ambarlı Yaylası'ndan yürüyerek de ulaşılabiliyor. Burası daha kestirme ama. Göller gezimizi burada noktalayıp dönüş yoluna geçeceğiz. Şurada görmüş olduğunuz patikadan 30 dakikada çıktık. İniş daha zor olur muhtemelen. Bu 30 dakikada da arabanın oraya ineriz. Aracımızın yanına geldik. Ufak bir atıştırmadan sonra dönüş yoluna geçeceğiz.
Rize merkezden sabah 6.30'da başladığımız maceralı dolu yolumuz akşam saat 7'de 200 kilometrelik bir rota üzerinde son buldu. Allah'a şükür kazasız belasız Jimny 4x4'ümüzle rotayı tamamladık. İnşallah bir sonraki rotada görüşmek üzere. Bu da bize bir anı olarak kalacak bir video.
Hiç unutmayacağım ve çok severek anacağım bir anı.
Allah'a emanet olun. Ulan ne yorulduk ya. Bir fotoğraf çekileceğiz diye abi.
İyi yorulduk abi. Fotoğraf çekeceğiz diye şu mesafeyi 90 kez kat ettim ben. <laughs> Ayak izlerimden bu tarafta.